Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunlarımı gösteriyorum. Oyunlarımı göstereceğim. Normalde hep e, Brawl Stars falan oyunun içinde ilk başlıyorum ama oyunlarımı hiç göstermiyorum. Bende hangi oyunlar var? Siz de buradan gelip yorumlara yazabilirsiniz hangi oyunları oynamamı istiyorsanız. Bir tane yorumdan aldım bu fikri. Oradan oynayacağım. Tamam. Oynamayacağım lan, göstereceğim. Şimdi burada çöp adam oyunları var. Ee, Citycik var, iki var ilk başta. Bu hileli oynuyorum bunu. Hileli bana göre daha sarıyor. Citycik Infi diye bir şey var. Yazının gerisi nokta nokta nokta. Ee, bu şey Citycik var Legacy'nin arkadan böyle karakteri kendimiz falan böyle sadece kontrol ediyoruz. Yani bakabiliyoruz bunun gibi ama böyle yandan değil, arkasından. Zaten çoğunuz biliyordur. Epic Battle Simulator iki var. Bunu da bilenler çok zaten. Bilinen oyunları oynuyorum genellikle. Bilinmeyen oyunları çok oynamam. Age of War iki mi ne var? Sonra Citycik var üç var. Bu da hileli. Supreme diye bir oyun var. Bunu zaten küçüklüğümüzde hep oynarız. Sonra Citycik Man Party'ydi bu galiba. Bu da dört kişi oynamak için. Burada futbol oyunlarım var. F C Mobile var. F C Mobile'i bu arada öneriyorum bak, bu oyun. Bu çok güzel. Bunu öneririm. Bununla da kariyer yapıyorsunuz. Bu işte canım numara falan, takımınızı falan seçiyorsunuz. Tabi lisanssız olduğu için böyle çok çakma şeyleri. Ama işte olduğu kadar yine iyi. Bayağı da ilerledim ben bu oyunda. Ee, e-futbol var burada. E-futbol. Bu da gayet güzel. Kafa topu iki değil mi? Evet, iki galiba. Ee, şimdi de eğlenceli gün falan bir şeyler diyor. Burada da Brawl Stars zaten videosunu da çekiyorum. Olduğunu da biliyorsunuzdur. Nusbra, bunun hiç videosunu çekmedim. Belki ama isterseniz çekerim. Hilelisi Brawl Stars. Clash Royale var. Bu hilesiz. Yani her şeyde hilesi oynayamam. Ha, burada Roblox var. Roblox. Sonra savaş oyunlarından, yani savaşta dövüşlü. Ben savaş yazmışım ama dövüş de var. Shadow Fight iki var. Bu iki diye biliyorum. Bu da üçü. Shadow Fight üç. Ben hangisini daha çok seviyorum? Ben üçü daha çok seviyorum. Bu daha iyi ya. Bana daha güzel geliyor. Böyle şövalye falan tarzı. Öneririm bu arada bunu da. Bu da bayağı iyi. Bu da gölgeli. Bunda da gölge olabiliyor ama yani özel güç olarak oluyor gölge. P U B G Mobile var. Ee, zaten hilesiz, yani çok hile yapmam ona. Standoff iki var. Bu arada Standoff ikiyi de öneririm. Bayağı güzel oyun. Blood Star diye bir tane böyle oyun var. Bu da güzel. İçten böyle. P U B G gibi.
P U B G'nin içten oynayışı çakması gibi bir şey ama güzel. Ben sevdim. Sonra Trench diye devamı yok ama ikinci Birinci Dünya Savaşı oyununu falan yine anlatıyor. Üstüne bir adam basıyorsunuz. O City Legacy iki gibi böyle silahlı böyle adamı sudan suya ilerletiyorsunuz. Ben sevmiyorum, duruyor da. Sniper üç D var. Sniper oyunu. Bu da ünlü bir Sniper oyunu. Spider-Man diyor. Böyle güzel bu da. Görev falan yapın. Silah geliştirebiliyorsunuz. Bu oyundan bahsediyorum bu arada. Başka bir şeye bakmayın. Sonra Polyfield diye bir oyun var. Bunu da ben keşfettiğim böyle. E, çok bilinen bir oyun değil bu. Bu da çok bilinen değil, değil diye biliyorum. Ama bu ikisi işte bununla bu Birinci Dünya ya da İkinci Dünya Savaşı falan anlatıyor herhalde. Zaten anlatıyor yani. Ama o ilk sonraki daha iyi gibi. Araba oyunlarından evet şimdi Car Parking'imiz var. Car Parking yani. Sonra burada Car Parking üç D var. üç D diye hatırlıyorum. üç D yazıyor bilirsiniz. Öneririm bu arada bunu. Çok iyi olmasa da bu arada hiç oynamıyorum. Bayağı arabam var. Etiket Tofaş. Etiket Tofaş'ımız da var. Etiket Tofaş da çok iyi bu arada. Bunu da indirebiliriz ama haritalarını ben sevmiyorum sadece. Kargo Simülatör iki bin yirmi bir en iyi tır oyunlarından biri. Bu simülatörde en iyi otobüs oyunu bana göre bence. En iyi otobüs oyunu budur. Telefonda da. Evet, Minecraft'lara geldik. üç tane Minecraft'ım var. Minecraft klasik zaten ama beta bu. Giraffe Block sahtesi çakması. Blockman diye bir şey var. Blockman değil de Blockma diye bir şey. Bunda da işte karışık karışık bir sürü Minecraft'ta çeşitli böyle eğlence oyunlar var. Böyle multiplayer. Diğer insanlarla oynayabiliyorsunuz. İşte şey var. Bed Wars var. En iyisi de o. Ben sadece Bed Wars oynuyorum bunda. Başka bir şey oynamıyorum. Başka bir şey eğlence gelmiyor ya Bed Wars. Bunu da salladım kafadan. <laughs> Öyle oldu. Bu, bu bilmeyenleriniz için bu kargocu oyunu. Böyle kargo falan yapıyoruz ama biraz bir kontrolü zordur ama güzeldir oyun. Ya indirmenizi isterim. İsterim. İyidir oyun. İstiyorsanız indirin, önerebilirim. Güzel bir kargocu oyunu ve çılgın, komik. YouTube'da da videoları vardır zaten. Bunlar burada çakma G T A beş var. Ee, bu şey G T A beşe benzer bir oyun. Ama telefonda mı grafikleri zaten çok iyi değil. Öyle duruyor, bir ara oynuyordum da artık oynamıyorum. Sonra da hayvanlar ve Walkmaster diye. Bu da güzel, böyle internet ortamında oynanır. İnternette mi hatırlamıyorum ama değil de herhalde. Sıvar mı var? Bunda zaten döner döner de döner yani biliyorsunuz. Böyle fes takmış bir dönercimiz var. Bu da hileli. <laughs> Bu da hileli. Burada da Mıycıldı. Bunun ismini okuyamıyorum. Çok karışık. Diğer karışıkları da okuyamam ama bunu hiç okuyamıyorum.
Mucil'de işte çocuğa bakmayı böyle bir tane çocuk evlat ediniyoruz, ona bakıyoruz. Bu da güzel bayağı. Bunu ama normal o oyun indirme yerinden indiremiyorum. Google Play'de indir. İndiren ama az bir kısmını oynayabiliyorum. Devamını oynayamıyorum ben. Finale kadar oynayamıyorum. Google'dan indirseniz daha iyi olabilir. Yani siz bilirsiniz. Subway Surf var. Bu da hileli. <laughs> Dandyman var. Bunu da biliyorsunuz. Bunun animasyonu vardı. Bu da hileli. <laughs> Ben bazı oyunların hileli oynamayı seviyorum. Burada da F NAF korku oyunlarını herkesin bildiği zaten. F NAF bir, F NAF iki, F NAF üç, F NAF dört, F NAF beş, F NAF altı ve Ultimate Custom var. Bunlar zaten F NAF'ın şeyleri. Bunu zaten Google'dan indirdim. Burada da değişik oyunu, böyle ritim oyunları. O şey var. Belt Fire var. Böyle silahda tu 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 diye şey var. Şarkı söyleyen. Telesop diye bir şey var. Sonra piyano şey var. Çoğunuzun da gıcık oldu. Öyle duruyor bunlar da. Canım sıkılınca oynuyorum. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün böyle bir içerik denemek istedim. Siz de artık bu gösterdim oyunlarımı, elimde olan oyunlarımı. Siz de artık oyun oyun bunu oyna derseniz belki oynarım. Ona göre hadi bay bay. Ya bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.